Eskiden kar yağardı Erzurum'a Torpak damlarda sırt sırt da yaşardık Sabahın kalkar damlarımızı kürüdük ya Allah Kardan tayalar alırdı mehlelerin önünde Tüneller açar Yola kavuşurduk Eskiden kar yağardı Erzurum'a Henüz ayrılmamıştı. Henüz bölünmemişti. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birdik toprak damlarda... ...omuz omuza sıcak ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz laba laba. Öz yanımdan çok sevdiğim Erzurum... Çaresiz dişimi sıktım gidireme. Hey, hey, hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum Kaderime boyun büktüm gidirem hey, hey. Ele gafillerden darbe yedi gururum Kaderime boyun büktüm gidirem he Henüz bölünmemiştik Henüz ayrılmamıştık Henüz icat olmamıştı Kooperatifler, siteler, dübleksler, tripleksler Olmaz olası karton piyerler Gariban sıkışınca kime gideceğini bilir. Zengin kimi gözeteceğini bilir. Esnafla memur gül gibi geçinir giderdi. Ve kar yağardı her zorma. Ben beyaz Henüz ayrılmamıştık. Henüz bölünmemiştik. Memurlar bir kooperatife. Esnaflar bir siteye. Zenginler düblekslere, triblekslere. Garibanlar geber ulan gece kondurarak kalmamıştı ve kar yağardı Erzurum'a bembeyaz lapa lapa. Henüz fakir zengini hırsızlıkla, zengin fakiri tembellikle suçlamazdı. Çünkü kar yağardı lapa, lapa. çünkü kar yağardı bembeyaz. Çünkü karın temizi yüreklerimize vurmuştu. Sırtıma verdiler sitem yükünü Elle bilsin sebeplerin kökünü Oğul elli yıldır bekledi gümekini Harmana dökmeden yaktım gidilemey El elli yıldır bekledi gümekini Parmana dökmeden yaktım gidirem he. Hey, hey. Gidirem he. Hey, hey. Eskiden kar yağar diğer sorma Yoktu çeşit çeşit makinelerimiz. Dev ekran televizyonlarımız. Nefret no buz dolaplarımız ama kilerlerimiz hırdigine kadar doluydu yüreklerimiz gibi çünkü kar yağardı zurma çünkü kar rahmetti çünkü kar bereketti Eskiden kar yağardı zurma Adam boyu Adamlar da adamdı o zamanlar. Ne cumhuriyet caddesinde onun bunun namusuna kötü gözle bakar ne de laf atarlardı. Çünkü senin namussun benim, benimkisi senindi, biridir, bizidir. Ve kar yağardı Erzurum'a, adam boyu ve adamlar da adamdılar o zamanlar. Reyhanim derdim gamım bitmedi İftira darbesi cana simmedi Oğul Zeynel Hora sana gitti dönmedi Bu da benim kara baktım gidirem hey Hele Zeynel Hora sana gitti dönmedi Bu da benim kara baktım gidirem Gidirem ben kar sendin kar bendim kar bizdik eridir eridi